Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde analiz üçün ilk konusu olan noktasal yakınsaklık ve düzgün yakınsaklık kavramlarını inceleyeceğiz. Daha sonra bu kavramlarla ilgili çıkabilecek soru tiplerin nasıl çözeceğimizi anlatacağız. Daha sonra da bu kavramlarla ilgili bir soru çözüp dersimizi bitireceğiz. Şimdi başlayalım. Tanım: Reel sayılar kümesi R'nin bir I alt kümesinde tanımlı fonksiyonların dizisi Fn olsun. Her x eleman I için fnx sayı dizisinin yakınsak olduğunu kabul edelim. Bu takdirde her x eleman I için limit n giderken sonsuza fnx eşittir fx şeklinde bir fx fonksiyonu varsa fn fonksiyon dizisi I üzerinde noktasal yakınsaktır denir. Ve bakın şu şekilde tek ok ile gösterilir. Ya da okun üzerine hani noktasal yakınsak olduğu için nokta yazılabilir. Nokta yazılmış, nokta koyulmuş şeklinde gösterilir. Şimdi tanımı tekrardan inceleyecek olursak, şimdi reel sayılar kümesi R'nin bir I alt kümesi. Yani verilen aralık arkadaşlar bizim reel sayıların bir alt kümesi olacak. Bu bizim aralığımız. Bize soruda bize bunu verecek. I aralığında şu Fn dizisinin noktasal yakınsaklığını ya da düzgün yakınsaklığını inceleyiniz diyecek. Daha sonra bakın bize bir Fn dizisi veriyor. Buradaki n'miz arkadaşlar indisi söylüyor. Yani buradaki n'miz n eşittir bir, iki, üç diye gidiyor arkadaşlar bu şekilde. Daha sonra bakın her x eleman i için fnx sayı dizisinin yakınsak olduğunu kabul edeceğiz. Bunu zaten bize soruda verecek. Daha sonra her x eleman i için arkadaşlar bizim için önemli nokta burası. Biz şu aralıktaki bütün x'ler için burada verilen fnx sayı dizisinin limitini alıyoruz ve limit n sonsuza gidiyor. Burada arkadaşlar eğer limitimiz mevcutsa, yani bu şekilde çıkacak bir fx fonksiyonu varsa bu durumda biz fn dizisinin fx fonksiyonuna noktasal yakınsaktır diyoruz. Tekrar söylüyorum. Biz her x eleman i için buradaki bütün x'ler için bakın fnx'in limitini alıyoruz. Limiti sonsuza götürüyoruz ve bu limitin, şu limitin Cevabı varsa, daha doğrusu limit mevcutsa o zaman fnx sayı dizisinin fx fonksiyonuna noktasal yakınsaktır diyoruz ve bakın şu şekilde gösteriyoruz. Şimdi noktasal yakınsar diyoruz ama bu da ne demek? Bundan da kısaca bahsedecek olursak eğer, burada fnx dizisi fx fonksiyonuna noktasal yakınsar olduğunda bu iki fonksiyon belirli aralıkta sanki aynı fonksiyonmuş gibi davranıyor. Yani grafiğini çizdiğinizde böyle birbirlerine çok benzeyen iki tane fonksiyon oluşuyor. Örnek verecek olursak da mesela şöyle bir tanesi x kare fonksiyonu olsun. Diğeri de şöyle süslü f olsun. Diğeri de arkadaşlar x kare artı epsilon olsun mesela. Çok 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 küçük bir sayı olduğu için hani aşağı yukarı fonksiyonlar aynı olacaktır. Hemen dibinde bitecektir şu x karenin diye düşündüğümüzde noktasal yakınsar da bu anlama geliyor. Şimdi düzgün yakınsaklığa gelelim. Tanım. Eğer her epsilon büyük sıfır için n büyük eşittir n sıfır olduğunda burada n sıfır arkadaşlar epsilona bağlı bir değer. Onu da söylemiş olalım. Her x eleman i için fnx eksi fx küçüktür epsilon olacak şekilde bir n sıfır doğal sayısı bulunabiliyorsa. Bakın burada bizim için önemli olan nokta bakın şurası. Her x eleman i için fnx'ten fx'i çıkartıyoruz. Mutlak değerini alıyoruz. Ve bunun cevabının epsilondan küçük olacak şekilde bir n sıfır bulunabiliyorsa, bunu gösterirsek eğer, biz fn fonksiyon dizisine i aralığında f fonksiyonuna düzgün yakınsaktır diyoruz. Ve bunu da bakın iki ok ile gösteriyoruz. Şartımız da bakın şurada. Her x eleman i için fnx eksi fx küçüktür epsilon olacak şekilde bir n sıfır doğal sayısının var olduğunu, bulunabildiğini göstermemiz gerekiyor. Şimdi soruları nasıl çözeceğimize gelelim. Şimdi gelelim sorularını nasıl çözeceğiz bunu anlatmaya. Şimdi bunu anlatırken de arkadaşlar burada bir soru tipi var. Yani bütün soruların genel hali gibi düşünebiliriz. Bu genel halinden çözümler nasıl ilerleyecek onu anlatalım. Şimdi sorumuzda fn i'dan r'ye tanımlı fn fonksiyon dizisi verilsin. Evet. Soruda bu fn dizisi bize verilecek. Sonra diyecek ki fn fonksiyon dizisi i aralığında düzgün yakınsak mıdır? Gösteriniz, inceleyiniz, araştırınız. Şimdi çözümüne gelelim. Çözümümüzde birinci adımda şunu yapıyoruz. Her x eleman i için limit n giderken sonsuza fnx. Bakın bunu yazıyoruz.
Burada fnx'imiz arkadaşlar burada bize verilen fn fonksiyon dizisidir. Bunu yazdıktan sonra şu limite hesaplıyoruz arkadaşlar. Ve üç durum oluşuyor. Birinci durumda eğer bu limit mevcut değil ise fn dizisi noktasal yakınsak değildir. Dolayısıyla düzgün yakınsak da değildir. Şuradaki limit arkadaşlar eğer mevcut değil ise o zaman ne oluyormuş bakın. Noktasal yakınsak değildir. Dolayısıyla düzgün yakınsak da değildir diyoruz ve sorunun çözümü bitiyor. Tabi bu limit mevcut da olabilir. O zaman ne olacak bakalım. Eğer bu limit mevcut ama I aralığında, bakın şurada verilen I aralık, bu mesela A virgül B gibi bir aralık olabilir. Tekrardan bakalım. Eğer bu limit mevcut ama I aralığında sürekli değil ise, bakın burada limitimiz var ancak sürekli değil. Bu durumda fn dizisi I aralığında noktasal yakınsaktır. Ancak düzgün yakınsak değildir. Yani şu limite bakıyoruz arkadaşlar. Limitimiz var ancak bu aralıkta sürekli değil. O zaman ne oluyormuş? Noktasal yakınsak ancak sürekli olmadığından düzgün yakınsak olamaz diyoruz ve sorumuzun çözümü yine burada bitiyor. Eğer limit var ama sürekli değil ise. Peki hem limit hem de sürekli ise ne oluyor? Bakın. Eğer bu limit mevcut ve I aralığında sürekli ise fn dizisi aralığında fn dizisi I aralığında noktasal yakınsaktır diyoruz ve ikinci adıma geçebiliyoruz. İkinci adıma geliyoruz. İkinci adımda bakın epsilon n dizisini oluşturuyoruz. Bu epsilon n dizisi de arkadaşlar supremum x eleman i için fnx eksi fx mutlak değer içerisinde. Şunu hesaplıyoruz. Şurayı. Burayı nasıl hesaplayacağımızı soruda daha iyi anlayacağız. Bunu hesapladıktan sonra, yani şu epsilon n dizisini oluşturduktan sonra bakın üçüncü adıma geçiyoruz. Burada da limiti yine neye sonsuza gidiyor. Epsilon n dizisini bakın hesaplıyoruz. Şu limiti hesaplıyoruz. Eğer bu limitimizin cevabı sıfır çıkarsa bizim fn fonksiyon dizimiz f fonksiyonuna, bu f fonksiyonu da şu arkadaşlar. Onu söylemeden geçmeyelim. Şunun cevabı burada çıkan fx'tir yani.
Burada fx I aralığında sürekli ise, değil mi? İkinci adıma geçiyorduk. Daha sonra supremum x eleman I için fnx eksi fx bunu hesaplıyoruz. Epsilon dizisini. Daha sonra limiti sonsuza gönderiyoruz. Eğer cevabımız sıfır çıkarsa bizim fn fonksiyon dizimiz f'ye bakın düzgün yakınsaktır ve bakın iki tane ok ile gösterilir. Eğer buradaki limitimiz sıfırdan farklı çıkarsa o zaman da fn fonksiyon dizisi f'ye bakın düzgün yakınsak değildir deyip bir tane çizgi atıyoruz. Sorumuzun çözümü arkadaşlar bu şekilde. üç adımla gidiyor. Şimdi bir örnek çözelim daha iyi anlamak açısından. Sorumuz fnx eşittir n çarpı x bölü n artı x fonksiyon dizisi i eşittir bir virgül iki kapalı aralığında düzgün yakınsak mıdır diye sormuş. Şimdi birinci adımımız. Birinci adım. Hemen yazıyoruz. Her x eleman i için, her x eleman i için limit n'ye giderken sonsuza fnx. Fnx. F süslüydü. Fnx eşittir limit n'ye giderken sonsuza, bakın fnx bize vermiş, n çarpı x bölü n artı x. Bu da eşittir fx fonksiyonudur. Evet, bu limiti hesaplıyoruz. Bakın burada n'yi sonsuza götürüyor. Burada da bir n var. Burada da bir n var. İkisi de birinci dereceden. O halde bu limitin cevabı nasıl olacak? Katsayıların oranı olacak. Burada n'nin katsayısı x. Burada bir. X bölü birden o halde bu limitimizin cevabı x olacaktır. Şimdi şuna bakıyoruz. X I aralığında I aralığında arkadaşlar sürekli midir? Bakıyoruz. Süreklidir değil mi? Bir problem oluşturmaz. Devam edelim. Şunu yazıyoruz hemen. F fonksiyonu I eşittir bir virgül iki aralığında süreklidir. Şimdi bizde soruda bakın düzgün yakınsaklığı sormuş direkt. Noktasal yakınsaklığı sormuş olsaydı burada derdik. Limit mevcut olduğundan noktasal yakınsaktır diye. Ancak düzgün yakınsaklığı sorduğu için burada noktasal yakınsaklıktan bahsetmeye gerek yok. Şimdi ikinci adımıza geçiyoruz. İkinci adım.
Şimdi, şimdi epsilon n dizisini oluşturup inceleyelim. Dizisini oluşturup inceleyelim. Epsilon n dizisi neydi arkadaşlar? Supremum. Tabi burada x'imiz yine i'nın elemanı. I. Mutlak değer içerisinde fnx eksi fx. Bu da eşittir. Yine supremum. Arkadaşlar şunu da söylemek istiyorum. Burada bazen bazı kitaplarda ya da hocalarımız max da yazabiliyor. Ancak supremum max'ın bir geniş halidir. Daha geniş halidir. Yani her durumda supremum yazabiliriz. Ama her durumda max yazamayız. O yüzden buraya direkt yani hiçbir şarta bakmadan supremum yazarsak daha geniş bir hali olduğu için yanlış olmayacaktır. Bunu da söylemiş olalım. Yine x'imiz i'nın elemanı, i'yi da burada bize bir virgül iki olarak verildi. Fnx neydi arkadaşlar? N çarpı x bölü n artı x'ti. Eksi fx'imiz de x. Şimdi burayı hesaplayacağız. Yine bu da eşittir. Supremum x eleman bir virgül iki kapalı aralığında. Şimdi şu çıkartma işlemini yapalım. N çarpı x eksi, şuraya çarpacak olursak eğer, n çarpı x eksi x kare bölü n artı x olacak. Bu da yine eşittir. Şöyle biraz daha aşağı inelim. Eşittir. Supremum x eleman bir virgül iki için mutlak değer içerisinde. Burada nx birbirini götürecek. Eksi x kare bölü n artı x oldu. Bu da eşittir. Şimdi mutlak değer içerisinden çıkartacak olursak, şimdi burada neyimiz arkadaşlar? Bizim indisimiz, yani doğal sayılar. Bunu biliyoruz. X'ler ise bakın bir virgül iki aralığında, yani yine bir pozitif değer. O halde x kare pozitif, eksi çarptığımızda yukarısı eksi bir değer. N pozitif, x pozitif, aşağısı pozitif. Eksi ile artıyı böldüğümüzde de değil mi? O halde içerisi eksi oluyor. Yani mutlak değerden önüne eksi alarak çıkacak. Bunun cevabı da x kare bölü n artı x oluyor. Ha tabii supremumu unutmayalım. Şunu sil. Supremum X eleman yine bir virgül iki aralığında x kare bölü n artı x olarak çıkmış oldu. Şimdi şunu hesaplamamız gerekiyor. Burada supremum diyor ki arkadaşlar, şu fonksiyonun alabileceği en büyük değer nedir diye soruyor. Tabi x de bir virgül iki aralığında. Yani burada biz x gördüğümüz yere bir yazsak cevabımız ne çıkar? bir buçuk yazsak, bir nokta altı, bir nokta yedi, iki yazsak bu durumda acaba en büyük değeri biz nerede alacağız? Bunu öğrenmemiz gerekiyor. Bunu da şöyle yapıyoruz. Hemen türev yardımıyla bunu çözebiliriz. Biz buradaki şu fonksiyona rx diyelim. Rx eşittir x kare bölü n artı x olsun. Şimdi rx'in, tabi burada i'yi da yazmadan geçmeyelim. bir virgül iki aralığında. Rx'in türevini alalım. Rx'in türevi eşittir. Birincinin türevi iki x çarpı ikinci n artı x eksi ikincinin türevi burada n artı x'in x'e göre türevi bir yapar değil mi? İkinci çarpı birinciden yine yukarısı gelecek. Yani x kare gelecek. X kare bölü ikincinin karesi. Yani n artı x'in karesi. Şimdi biz kökler aradığımız için arkadaşlar bunun değerinin sıfır olmasını istiyoruz. Bunun değeri sıfır ise burada şuranın hiçbir anlamı yok değil mi? Zaten kare verilmiş. O halde iki x burada atalım içeriye. iki x çarpı n, şöyle iki x n artı iki x kare eksi x karenin sıfır olmasını istiyoruz. Devam edelim. Burada iki x kare x kareden x kare kalacak. iki x n artı x kare eşittir sıfır olacak. Daha sonra her tarafı x parantezine alırsak eğer x parantezinde iki n artı x olacak. Bakın buradan da köklerimiz yani x'ler ya sıfır olacak ya da x eşittir eksi iki n olacak. Şimdi tablomuzu oluşturalım. Tablomuzda şöyle olacak. Şu şekilde. Şöyle çizelim. İki tane kökümüz var. Birisi şurada olsun. Diğeri de şu olsun.
Şimdi yukarıya türevi yazıyoruz. R'nin türevi de x. Buraya da Rx'i yazıyoruz. Birinci kökümüz bakın eksi iki n ile sıfır. Eksi iki n solda olacak. Küçük olduğu için sıfır da burada olacak. Şimdi şurada burası ne olacak ona bakalım. X eşittir eksi üç n olsun. Bakın bu durumda türevde şurada x gördüğümüz yere eksi üç n yazıyoruz. Şurası ne olacak arkadaşlar? Eksi üç n yazarsak x gördüğümüz yere burası eksi altı n kare olacak. Eksi altı n kare. Burası ne olur? X kareden dokuz n kare değil mi? ikiye de çarparsak artı ya da direkt şurayı kullanırsak daha güzel olur. Şurayı kullanalım direkt. Değil mi? Daha rahat olur. Uğraşmayalım. Burada ben x gördüğüm yere eksi üç n yazarsam bakın burası ne olacak? Eksi üç n yazarsam eksi n olacak. Eksi n, burası da eksi üç n çarparsam dört n kare oluyor. dört n kare oluyor. Ve bu da bir pozitif değer değil mi? N burada doğal sayıydı. bir, iki, üç indisi daha doğrusu. Burası pozitif olduğuna göre demek ki şurası artı olacak. Daha sonra şurada bir değer verelim. Yani x'imiz burada eksi n olsun. Bu durumda şuraya x gördüğümüz yere eksi n yazarsak ne olur? Bakın burası eksi n artı iki n'den n olacak. Burada da eksi n'miz var. Çarparsak eksi n kare oluyor değil mi? Yanlış mı hesapladım? Doğru hesapladım. Eksi n kare. Buradan da eksi geldi. Bir daha bakacağım. Arkadaşlar burası çok önemli. Burada yaptığınız yanlış sorunun çözümünü direkt etkileyecektir yani. O yüzden yavaş yavaş dikkatli bir şekilde çözelim. X gördüğümüz yere eksi n yazıyoruz. Burası artı n olacak. Şöyle n çarpı eksi n. Eksi n kare olacak. Sıkıntı yok arkadaşlar. Böyle yavaş yavaş da çözebiliriz. Yani illa herkes çok sağlam çatır çatır çözecek diye bir şey yok. Önemli olan yavaş ve doğru çözmek. Daha sonra bakın eksi n kare olduğu için burası eksi oldu. Şimdi sıfırdan büyük bir değer bir verelim. Burada x gördüğüm yere bir verirsem eğer bir, burası pozitif. Pozitif olacak değil mi? Besbelli. O halde burası da artı olacak. Daha sonra bakın burası yukarı çıktı. Aşağı indi ve yukarı çıktı. Şimdi bizim I aralığımız bakın bir virgül iki idi. I aralığımız yani şuralarda bir yer değil mi? Şurası bir olsun. Şurası da iki olsun. Biz bakın sıfırdan sonra bunun yükseldiğini biliyoruz. Yani arttığını biliyoruz. O halde bizim buradaki fonksiyonumuzun supremum değeri arkadaşlar en sağ köşede yani x eşittir iki noktasında olacaktır. O yüzden x gördüğümüz yere iki yazıyoruz. Supremum için. Yani Şöyle yazalım. Supremum x eleman bir virgül iki için neydi değerimiz? X kare bölü n artı x. X kare bölü n artı x. Ne dedik? En sağ köşede, yani x eşittir iki noktasında alıyor supremum değerini. O zaman x gördüğümüz yere iki yazıyoruz. dört bölü n artı iki. Bakın şöyle. Bu neydi? En başta yazmıştık. Bu epsilon n dizisiydi. Bakın hesaplamış olduk. Şimdi üçüncü adıma geçiyoruz. Üçüncü adım. Üçüncü adımda epsilon n dizisini sonsuza götürüyorduk. Limit n'ye giderken sonsuza epsilon n dizisi. Bu da eşittir limit n'ye giderken sonsuza epsilon dizisi dört bölü n artı iki idi. Bakın bu da sonsuza giderse, n sonsuza giderse burada cevabımız sıfır olacaktır. sıfır olduğundan bakın bizim fnx dizimiz şöyle fnx dizisi düzgün yakınsar, iki tane ok çiziyoruz. Kime? Fx fonksiyonuna. O da eşittir x'ti. Hangi aralıktaydı? I aralığında. Şuraya da bir virgül iki yazdığımızda bu sorunun çözümü burada bitmiş oluyor. Beni dinlediğiniz için size teşekkür ediyorum arkadaşlar. İyi çalışmalar diliyorum.